Bazı burçlar doğuştan ilgi çekicidir. Her zaman ilgi odağı olabilecek enerjiye sahiplerdir. Her ortama girdiklerinde farklı insanlara karşı duruş ve dikkat çekici özellikleriyle fark edilirler. Boğa burcu kişileri her zaman saygınlık duyulan ve dikkat çeken bir özelliğe sahiptir. Güçlü duruşları ve istikrarlı yapıları bunu daha da kuvvetlendirir. Bulundukları her ortamda, ele aldıkları her işte ilgi odağı konumundadırlar. Boğa burcu olan biri bir şeyi elde edene kadar sürekli olarak o şeyin peşinden gider, hedefine doğru sürekli yol alır. Haliyle bu durum onların enerjisinin de dışarıdan fark edilmesini sağlar. Yay burçları sürekli olarak yeni bir şey öğrenmeyi seven, kendinden emin bir burçtur. Girdiği her ortamda enerjisiyle kendini fark ettirebilir. Maceracı bir kişiliğe sahiptir ve çekici bir yönü de bulunur. Yay burcu olan kişiler kolay kolay unutulamazlar. İnsanlar üzerinde kalıcı bir etkileri bulunur. Dışarıdan bakıldığında oldukça sempatik, komik ve sıcak tavırlı insanlar olduğu fark edilir. Yengeç burçları oldukça samimi ve sevgi dolu insanlardır. Hayatlarında aşk ve insan ilişkileri ön plandadır. İnsana kıymet veren bir yapıları vardır ve bu tavırları farklı insanlar tarafından hemen hissedilir. Neşeli ve enerjileri çok yüksektir. Bulundukları her ortamda bulaşıcı bir enerjiye sahiplerdir. Bu tarz kişilerin etrafındaki insanlar da hayattan keyif alabilirler. Kova burcuna sahip olan kişiler sosyallikleriyle ön plana çıkarlar. Arkadaş canlısı tavırları herkesin ilgisini çeker. Oldukça enerjiktirler ve insanlar kova burcundaki kişilerle vakit geçirmekten keyif alır. Belirli bir dönem bazı kova burçları içe dönük olabilirler. Ancak genel olarak hareketli ve enerjik yapıları ile bilinirler, kendilerini açıkça ifade edebilme yeteneğine sahiplerdir. Herhangi bir şeyi gizlemekten asla çekinmezler.